Ama ana senlik de güzel durdu ha.
Güzeldir, yakıştı, yakıştı.
Harbiden yakıştı ya. Para.
Karşıda neden Luger fanboy var?
Luger fanboy ne?
<laughs>
Luger fanboy.
Ahlaksız herif seni, terbiyesiz. Kesin beni izliyordur bir de bak.
Luger, Luger fanboy mu?
Abi bir de Zümrüt Zümrüt ne yapıyor orada?
Mikrofonu kapalı tut.
İyi, iyi. Bu nasıl, nasıl bir şeye denk geldik ya?
Sıkıntı olmasın.
Gel la. Bu supportların level birde bir A F K kalma fantezisi de var. Ama na, na, niye öyle bir şey yaptın Barış sen ya?
Barış'ı Barış sen ne yaptın ismini?
Söylenilen nick nick yapacaktım Honos'tan söyledi yap.
Bir daha söyle bakayım, neydi ne?
Klitoris.
Direkt <laughs> Enjoyer mı? <laughs> O kadar mı yani? O başka bir şeyler vardı galiba.
<laughs> Uz- uzman doktor var bir de sonunda.
O zaman sıkıntı yok.
O zaman tıbbi. In, in hospital.
Tıbbı zaten.
In hospital.
Evet.
Tabii canım, tabii canım. Hospital, in hospital. Fake hospital.
<laughs>
Oo.
Aa, öyle bir şey kursan aslında bu arada Honos.
Oğlum öyle bir, kanka öyle bir şey var, o geçti ya.
Aa, yap.
Fake taksi ve hospital var tabii.
Var mı?
Yani fake pizza falan açabiliriz.
Oha, sen biliyorsun.
Fake burger falan olabilir belki.
Yok ya. Hospital'ın ayrı bir şeyi var şimdi biliyorsun.
Yok, taksi ve hospital var dayı ya.
Peki. Evet, taksi yok.
Honos dizginle, dizgin, dizginle şunları da.
Double penetre falan saçma sapan şeyler.
Bak bak <laughs> devam ediyor.
Oğlum ne yapıyor oğlum? Oğlum ne yapıyorsunuz? In-game diye bokunu çıkarmayın ya.
G T A'da abi.
G T A'da zaten canım.
Yayında şeymiş böyle hazır bekliyormuş yani.
<laughs>
Kardeşim biz para aklamak için kurduk bu şirketleri G T A'da, anladın mı?
Abi yayın geçmişi yine yok bugün.
Yani
Vallahi yayın geçmişi yine yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. O yüzden kaçırmayın yayının devamında.
bizim G T A sunucusunda maliye falan var, anladın mı? Parayı aklamamız lazım ya.
İnge.
Vergi mi ödüyorsun?
Ya parayı vergilendiriyoruz ki hani nereden geldiği bilinsin yani. Bayağı. Ya oğlum bu fight'a baksana ya. Gidemedim de izlemekte.
Kolay oldu. Rex'in flash'a gerek yoktu sanki ama okey ya.
Kardeş boş.
Abi bizim flash değil sonuçta.
Beni...
Rakan'ın ulti peki. Let's go. Çok güzel, tertemiz. Helal takım. Helal. Lana on repeat. Lan Lana gelmiş takıma. Lana. Lana'nın elosuna düşmüşüz.
Abi Rakan'ın gameplay'i ben anlamadım ama beynim beynim yetmiyor Rakan'ın ne yapmaya çalıştığına.
Benim nick uğurlu gelmedi ya. <laughs> Olmadı.
Senin nick ama uğursuz bir nick yani, o sıkıntılı bayağı.
Değiştiririz ya, sorun yok.
Dive belki. Taliyah gelebilir belki.
Nick değiştirme süresi yok değil mi?
Yok.
Umarım yoktur.
Ve Blue Essence şeyi geliyor ya aslında hani. Böyle bir buraya bak. Oyna oyna oyna.
Holy çok tank.
Glance doğru tercihti. Hmm, base mi burası? Uçsam mı buradan ya? Uçuyorum. Benim damage peki? Boru boru. Üzeri ulti basıp böyle vuruyorsun ya. Çok tatmin edici değil mi? Tak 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 böyle üçlü üçlü vuruyor. Arkadaşlar nick sponsoru aldık ya. Nick sponsoru aldık. Bir ya da iki hafta boyunca bu nickle devam edeceğiz. Hem de çünkü neden ama böyle bir şey oldu? Nick değiştirme kararı aldım. O sırada Misali iki e, sahibi, server sahibi geldi. Dedi ki Misali iki yap.
Hı.
altı bin T L vereyim dedi. Tamam dedik. Bir altı bin daha atarsa iki haftalık olacak. Fena yakıştı. Challenger olmazsan oyunu bırakırım demiş Taco. Taco X Large.
Nick'imi taka döner mi yapsam acaba?
Oğlum baksana çara. Yerim seni Zeri, yerim yerim. Ayaklarını yerim senin.
In game.
In game. Oh. Rakan neredesin Rakan? Neredesin? Neredesin oğlum, neredesin ya? İki saattir oynayışa bak.
Abi bas bas bağırıyorsun zehri al diye. Aldık dinledik valla. Çok O P.
Zeri iyi ya. Zeri iyi. Yani Zeri'nin böyle kötü yanı laning'i kötüydü bence özellikle solo queue'da.
Hı hı.
Ama solo queue'da şu anda laning üstünde kazanıyorsun yani. Şey falan yok çünkü Kalista yok.
Evet, bir tık öyle ya dediğin gibi.
Ne bileyim Draven banlayabiliyorsun. Ne bileyim.
Daha ekstra şey yapabilecek bir şey yok. Yani seni bozabilen bir şey yok.
Evet. Yani Varus'a karşı falan da okey.
Kötü oynamadığın sürece win.
O yüzden Zeri şu anda iyi durumda. Ama şey değil yani, A D carry metası değil tam olarak. Şey değil yani, böyle takımın kötüyse e, yüzde yüz taşıma ihtimalin yok. Daha iyi metalar vardı.
Evet.
Ama Kai'Sa, Zeri, Xayah böyle hani okeyliyor yine. O şampiyonlarla.
En azından beş oyunda bir belki taşıyabiliyorsun.
Heh. Evet ya, o char'lar okey. Ama onun dışında mesela oynayınca bayağı sıkıntı oluyor bence.
Bence de abi.
Kalista, Philip, Samira, Philip, ne bileyim.
Değil mi? Laning lose olunca patlıyor.
Evet. Ezreal mesela böyle patates olma ihtimali çok yüksek olan bir şampiyon. Onun dışında Uy! Ama Zeri güzel ya harbiden.
Oy.
Ulti hasarı bile tek başına.
Bir de abi adamları maymun ediyorsun ya, o, o daha çok hoşuma gidiyor benim.
Evet, evet. Güzel kayıtlıyor char.
Bir de elemanlar şey olarak görüyor bence hani ne bileyim hani özellikle karşıdaki A D'ler olsun. Hani bu çar ne vuracak gibi oluyor laning'de. E'yi basıp bir vuruyorsun adama.
Çok vuruyor, çok vuruyor ya. Ya ben de şaş bu arada ben de şaşırıyorum.
Bilmiyor adamlar da.
Sürekli vuruyorum. Ama bir fazla vuruyor ya. Böyle eskiden böyle değildi. Bu bir şeyler olmuş herhalde. Gerçi oldu. Q'suna E'sine buff geldi de işte.
Şey yaptılardı ya abi en son. Ee, range'ini azaltıp E Q şey yollayın.
Evet, evet.
O sence şey oldu mu abi?
Yok. Eski Zeri eski Zeri çok daha O P'ydi.
Range'i çok kısa geliyor bana.
İnanılmaz O P'ydi. Şu anda yani team fight'larda illaki şeyi range'ine girmen gerekiyor. Adamların hani seni öldürebileceği öldüre o yüzden flash'ını E'ni m'ni iyi atacaksın mesela işte karşı.
Aynen elemanın range'i.
Eskiden hem hayvan gibi build'u vardı.
Önceden böyle bir risk yoktu.
O salak build'u da çok O P'ydi.
Trinity build'im abi.
Tabii canım o yani. Hem ölümsüzsün hem range'in var.
Of o fenaydı ya.
Her şey vardı.
İlk çıktığında şeyi hatırlıyor musun abi? Adamlar video çekiyordu böyle böyle fan speed şey yapıyordu.
Yine yani tabii canım biz de çok şey yaptık yani. Misali iki sekiz Eylül is on killing spree. <laughs> Çok iyi ya. Nick'e bak.
Abi sen Zeri'yle penta atmıştın değil mi?
Hmm, attım gibi hatırlıyorum. Ama emin değilim.
Değil mi? Bakayım LoLpedia'na. Ben öyle bir şey vardı ya hatırlıyorum çünkü.
Atmamış. Güzel şeyler yaptık Zeri'yle de. Penta neye karşı?
atmışsın abi. Elramir'lere karşı.
Kime?
I V B C iki.
Hmm.
Ama iki bin yirmi iki yıl mı bu? Bakayım. Aynen iki bin yirmi iki Summer diyor abi.
Hatırlayamadım vallahi ya.
Olay Nick'miş ya.
Nasıl penta?
O zaman bot lane'de atmışsın abi.
Neyi? Nerede atıyorum? He he hatırladım, hatırladım.
Horus, Bini, M G X falan var.
Hatırladım. Çok güzel bir penta değildi, o yüzden şey yapmamışım. Vuruyorum ölüyor böyle hepsi. Hani kar falan çok O P.
Espor'un bir ara şey paylaştı. En çok penta atanların listesi sen de vardın.
Evet. Öyle işte şu Onur Pentam'ı çaldı. Onu izledin sen muhtemelen.
İzledim abi.
Ya o sayılıyordur herhalde kompetitif şey olarak. Onu da atsak galiba birinci falan olacaktık ya.
Abi on tane pentam varmış şu an.
Evet. on iki kaç ilk Penta ne zaman? Kaç yılında?
iki bin on dört ay şeyle atmışsın D P'yle.
Tristana.
Yok Jinx abi.
Ha, botta.
Muhtemelen bu arada iki bin on üçte falan da vardır da o
Botta ilk
Tarihe
yazılı.
sayılmamıştır yani, anladın mı?
geçmiştir. Şey değil mi abi, Pele'nin at atmadığı goller gibi <laughs> bunu da sayın.
Onu o bilmiyorum vallahi.
Hayır hayır o şey ilk yazılı kut kat kutat
Fenerbahçe'nin şampiyonları şampiyonları gibi abi.
Ya
Benim W'lar da iyi ya.
arkadaş konuşan çocuk öyle orada.
W'nun olayı duvardan atlarken son ana kadar bekleyeceksin böyle. Direkt atmayacaksın. Ulti açamadım. Harika.
O zaman Southfield A D carry miydi? Jungle mıydı?
Oo, güzel. G G.
Nasıl, nasıl hayatta kaldın lan orada?
Valla bugün
Olay Zeri ya beyler.
üç yüz L P kastım bugün ya.
Andriel Zeri deyince spawn oluyor direkt ya.
Abi o adam Zeri'nin kendisi ya.
Yok bence bence sürekli izliyor ama sadece sen Zeri deyince chat'e
Mert abim.
Zeri deyince bir şeyler yazıyor değil mi?
yazıyor.
Abi gizli gizli izleyip bir
Evet.
N P C şey Zeri, Zeri botu Andriel.
şeyler öğrenmeye çalışıyor ya.
Zeri yazınca spawn oluyor, bir şeyler yazıyor.